Çeyrek aydır ayaktayım. Ben de.
<laughs> Ya birisi chatte şey. Andorra nere abi? <laughs> Ay, çözünürlük o kadar kötü ki okuyamıyorum. Ay karnım ağrılar girdi ya, öleceğim şimdi. Öf. Singapur 229.42. Oğlum kaç ülke var ya? <laughs> Kaç ülke var? <laughs> Tanınmayan ülkelerle birlikte 220 ülke falan varmış. <laughs> Yüzde değiliz yok. Yani şöyle oluyor bak şimdi. Singapurlu bir vatandaş, tamam mı? Bir Singapurlu bir vatandaş, bir de BATU BOZKAN. <laughs> Dünyada iki kişi var böyle zaten. Şöyle tık diye basıyorlar. Şunu yapıyorlar. Cyberpunk'ım inmiş. Hadi gidip oynayayım yapıyorlar. <laughs> Ay. Of ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Tam kaçıncı sırada olduğumuzu görmedim. Dedim herhalde 11. sırada <laughs> falanız meğersem 102. Yani biz nereye, biz mümkün değil ki bizim için. Nereye, herkes kendi bireysel deneyiminden bilmiyor mu zaten bizim bu listede buralarda olabileceğimizi? Neyse biz avlanmaya gidelim, yeni model var. 8 dakikada indirdi Batu Cyberpunk'ı. Vallahi ben Cyberpunk'ı kaç, siz de biliyorsunuz zaten. Ben bütün yayıncılardan 2 saat sonra, 1,5 saat sonra girebildim. Tabii. <clears throat> Bu arada yüksek ihtimalle şöyle söyleyeyim size şimdi. Yani yüksek ihtimalle 150 ülkede falan internet vardır zaten. Tabii eğer 220 tane dünya üzerinde tanınmayanlar dışında varsa zaten birkaç ülkede vardır internet. Yani internet olan ülke sayısı da belli.
Ama en azından <laughs> devemi getir Pelin kadın. Ama şöyle düşün, en azından internetimiz var. Hiç şükretmeyi bilmiyorsunuz ya. Hiç. Hiç şükür bilmeyen insanlar. Hiç. Bakıp diyeceksiniz ki ne güzel diyeceksiniz. 103, 102'deyiz diyeceksiniz ama işte siz nerede? Siz nerede? <laughs> Bak şimdi bir de şöyle düşün.
Taripappa pari pari bila bari stenden landen nando ya bari pappa pari pari bari biri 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 stenden lando ya ba dilla dilla de ya do dagi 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 dugu dugu du ya du ya dilla dilla de ya do gera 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 dugu dugu di ya du bari pappa pari pari.